Değerli izleyenler, milyonların merakla beklediği soru: asgari ücrete zam ne kadar olacak? Bizler de bir haftadır yaklaşık bunu konuşuyoruz. Önümüzdeki hafta çarşamba günü de toplantıların, görüşmelerin başlayacağını biliyoruz. Kısa sürede de neticelenmesi bekleniyor. Yılbaşına kadar sarkmayacak demişti Çalışma Bakanı Vedat Bilgin. Ve kulislerden de, Ankara kulislerinden de önemli bilgiler sızdı. Ve hatta diyoruz ki dikkat durun, sanırım asgari ücret zam oranı belli oldu.
Nefesler tutuldu, geri sayım başladı. 1 Aralık'ta asgari ücret için zam maratonu başlayacak. İşçi, işveren, hükümet bir araya gelecek. 2022 yılının asgari ücreti belli olacak. Asgari ücretle ilgili hem iktidar cephesinden hem de iş dünyasından çok önemli açıklamalar geliyor. Bu açıklamalara göre 2022 yılında asgari ücrete iyi bir zam geleceği yönünde. Merakla bekleyiş sürerken asgari ücrete yapılacak zam oranı da ekonomi kulislerinden sızdı. İddiaya göre asgari ücrete 2022 yılında yaklaşık %41 zam yapılacak. Buna göre 2022 yılı asgari ücret yaklaşık olarak 3984 liraya yükselecek.